Arkadaşlar selamlar. Şu elimde gördüğünüz tam çözemedim ama şu şöyle eli sağa sola şey yaptığımız zaman burada parlaklık, yani ışık vurdu. Yani şu anda ışık feneri vuruyorum. Telefon feneri. Şöyle yaptığım zaman ışık saçıyor da acaba bu kristal mıdır yoksa elmas midir? Elmas acaba nedir? Ben tam çözemedim de. Yani bu da şeyde bulduk yani öyle gemide çalışıyorum ben. Yani arada bir böyle düşüyor gemilere o şey sağda sola güverteye. Yani bunu tam uzmanlar, ben uzman olmadığım için acaba bu danışayım dedim yani uzmanlara, bu neyin nesidir, bu nedir bu? Yani ben elim biraz meraklıyım bu taşların şeyin içinde şeyde. Yani parlayan ışık alan taşları meraklı bakarım böyle. Acaba bu uzmanlar varsa YouTube'da arkadaşlar bana bilgi verirse memnun kalacağım. Acaba yani sizin böyle paylaşıyorum. Yani bu parlayan acaba ne olabilir? O yüzden sizi danışmak istedim uzman arkadaşlarım. İşte bu sarı mıdır ne oldu? Tam yani biz uzman olmadığım için çözemedim yani. Elmas kristallar var ama kristal ama sert yani sert parça. Bayağı sert parça. Acaba bu kesim yapmışlar da daha önce düştü mü güverte, geminin güvertesinden bu nasıl oldu anlamadım yani. Evet, şimdi arkadaşlar bu kadar. Bana bu konuda bu taş konusunda bana bilgi verirseniz sevineceğim. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.